Hadi hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar birbirinize fazla yaklaşmayın. Bak rica ediyorum, hep 5 dakika sonra hepiniz alırsınız. Birbirinize yaklaşmayın. Haydi hayırlı uğurlu olsun.
Nasip olsun size inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Abi seninle şeyde gelmesin, arıcısında tanışıyoruz.
Mersin genelinde 708 üreticimize içerisinde bir adet arıcılık maskesi olan, bir adet arıcılık körüğü ve 3 kilogram peteğin olduğu arıcılık ekipman desteğini sağlamış oluyoruz. Doğaya ve çevreye zararı olmadan yapılabilen bir tarımsal üretim şekli olan arıcılık günümüzde ve gelecekte en önemli sürdürülebilir tarımsal bir faaliyettir. Bu bilinçle Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak Mersin İli Arı Yetiştiriciliği Birliği'ne kayıtlı 100 kovanın altında üretim yapan toplam 708 yetiştiricimize arıcılık maskesi, arıcılık körüğü ve 3 kilogram petekten oluşan bir ekipman desteği sağlamış bulunmaktayız. Ayrıca arı yetiştiricilerimizin yaşamış olduğu pazar sıkıntılarına çözüm üretmek, kalıcı bir çözüm üretmek amacıyla da Mersin genelinde Mezitli, Yenişehir ve Tarsus ilçelerinde olmak üzere toplam 3 adet bal evini konuşlandırıyoruz. Bu şekilde de tüketicilerin sağlıklı bala ulaşımını da sağlamış oluyoruz. Üreticilerin pazar sorunlarını ortadan kaldırmış oluyoruz. Ürettikleri balları tüketiciye ulaştırmadaki en kısa yolu sağlamış olacağız.
Bal fiyatlarında geçen yıl oranla %25'lik civarında bir artış söz konusu. Ama ekipman fiyatları ne yazık ki en az %50 civarında onda bir artış durumu söz konusu. Mersin'de yaklaşık 4000'e yakın arı üreticimiz var, kayıtlı. En azından bir %20 oranda da 1000 civarında da kayıtsız olan bir üretici var. Mersin arı üretiminde arıcılık yönünden her geçen gün sektör olarak ciddi büyüme gösteren bir şehrimiz. Doğanın verdiği olumsuzluktan dolayı Yani elde ettiği ürünün azlığı neticesinde ve yeterince fiyatı satamadığından dolayı bir gelirde ciddi şekilde gelir azlığı olması. Bir de bu sahte bal dediğimiz şeylerle, sahte bal arama şuruplarla piyasada rekabet edememesinden dolayı kazancının <clears throat> yani yeterli nitelikte kazanç elde edememesinden dolayı ciddi şekilde üretimde bir iştahsızlık yaşamaktadır. Yani arıcılarımız çok kıt kanaat geçirip çok az desteklerle ayakta durmaya çalışan insanlar. Çok aman aman geliri olan insanlar değil. Azla çoğu yapmaya çalışan kişi, bir sektörün temsil ediyoruz. Yani gerçekten zor ve sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer ve ekibine, Tarımsal Hizmetleri Daire Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Büyükşehir Belediyesi'nde dağıttığı ekipmanlar tamamen arıcıyı direkt bir şekilde cebinden çıkacak olan parayı bir şekilde durdurma yönündedir. Artı bunun yanında bizim hayalimiz olan, benim hayalimdi, gerçekleştirdi. İnşallah bunu tüm Türkiye'de ileriki zamanlarda örneklerini göreceğiz ki o yönde oğullar görüyoruz. Bir bal evleri ve bal satış noktaları hayalimiz gerçekleşiyor.
Kızlarım, bal böceklerim, özlediniz mi beni? Bugün getirdim sizin yanınıza gelmeye. Başladınız mı çalışmalara? Bal böceklerim, getirmeye başladınız mı ballarınızı? Fıstıklarım benim. Allah peteklerini de örmüşler. Haydi bakayım, hava güzelleşecekmiş. Size müjdeyi vereyim. Havalar düzelecek. Sizin için en önemli şey havanın güzel olması. Allah'ın izniyle. Bal gelmeye başlamış bile. Canlarım benim, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Öf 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 öf. Çalışıyorlar. Son gaz çalışıyorlar kızlarım benim, sarı kızlarım. Peteklerini de örmüşler. Ben 25 yıllık evliyim, 45 yaşındayım. 4 çocuğum var, 3'ü üniversitede okuyor. Biri de küçük daha okuyor, o da okuyor ortaokulda. Ve çiftçilikle, seracılıkla geçiniyoruz ve yetmez oldu. Masraflar çoğaldı, fiyatlar aynı yerde sayıyor. Onun için biz de arıcılığı Zeynep Hanım'la tanıştım arıcılık kursunda. Ve onunla bu işe kalkıştık ve bunu yapmak istiyoruz. Ben yapsam yapsam bir 10 yıl yaparım.
Çocuklarım da bunu devam ettirmesini istiyorum her konuda. Hem ana arı, hem bal üretimi, organik bal. Her konuda çocuklarıma da bu öğretmek istiyorum bir meslek olarak. Ben memnunuz başkanımızdan yani, düşünüyor insanları, her kesimi düşünüyor yani. Hakiki doğal süzme çiçek balımız.
Dekolte her geçen yıl düşüyor. Sahte bal piyasaya girdi. İnsanlar mağdur. Gerçek bala ulaşamıyor. Gerçek balı yiyemiyorlar. Yeseler de bize ulaşamıyorlar. Merbal bu konuda biraz birçok girişimlerde bulundu sağ olsunlar. Üreticilerimizden direkt balı alıp tüketiciye ulaştırıyorlar. İşte onun dışında bütün ekipmanlarda %100 bir artış var. Özellikle 2019-2021 yılı arasında 18 TL'lik kutu 40 TL'ye yükseldi. Basit bir köpük kraliçe arı kutusu. Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Merbal'la birlikte arıcılarımıza ekipman dağıttılar. Özellikle yeni başlayan arıcılarımız bundan faydalandılar. Desteklerin devamını bekliyoruz. Memnunuz. Sağ olsunlar. Buradan kazandığım parayı işletmeyi büyütme ve ailemi geçindirmekte kullanıyorum. Çünkü başka bir gelirim yok. Yani benim işim bu, arıcılık. Bu yıl bal olmazsa ben aç kalırım. Bu şekilde. Çünkü ben açsam çocuklarım da açtır.
Ben de aynı fikirdeyim. Bunu bir BDTP ile bir isterseniz görüşün. Yani sorun tamamen bu. Ben söylüyorum, şey oluyor.
20 yıl öncesinden pasif bir meslek, sıcak para girişi olmayan vasat bir meslek olarak genellikle emekliler ve yaşlıların tercih ettiği bir meslek olarak düşünülürdü ama son yıllarda hayvancılık ve tarımda insanların maliyetlerinin artması, girdi maliyetlerinin, bakım maliyetlerinin artması insanları alternatif meslek arayışına veya yan gelir sağlamak üzere farklı mesleklere yönlendirdi. Bazı sezonlar istediğimiz verimi yakalayamıyoruz. 3 ton bal beklerken 500-600 kilo bal anca alabiliyoruz. Kötü geçirdiğimiz sezonların ardından maddi ve manevi desteğe ihtiyaçlarımız oluyor. Mesleğin içinde olan veya mesleğe yeni başlayacak olanlar en büyük girdimiz kovan olarak karşımıza çıkıyor. Arılar kendini katlayabiliyor. Koloni adetini artırabiliyoruz. Lakin kovanlar kendiliğinden artmıyor. O yüzden ne ortaya çıkıyor? Mesela 4-5 yıl kadar önce bir sıfır kovan, Langstroth tipi modern bir kovan 90-100 lira civarındayken son 2 yılda bu kovan maliyeti 250-300 liraya kadar vardı. Örneğin elimizdeki körük birkaç yıla kadar 5 lira, 10 lira, 15 liraya kadar bir maliyeti varken bugün en basit, en kötü bir körük 70-80 lira kadar bir maliyete ulaştı. Bu süreçte zorlandığımız anlar olur ve Büyükşehir Belediyesi Sayın Vahap Seçer Bey ve proje ekibine bu anlamda teşekkür ederim. Daha geçen hafta en azından körük, arıcı maskesi ve petek hediye ettiler. Küçük ölçekli ve orta ölçekli ihtiyaçları arıcılarımıza ihtiyaçlarını karşıladılar. Bu anlamda petek alacak olan mesela bu hafta o petek almaktan vazgeçti. O maliyeti cebinde kaldı diyebiliriz. Körük alacak olan körüğünü yeniledi. Bunun sevincini görebiliyoruz çevremizdeki arıcılarda. Biz yerelde arıcılar olarak yalnız olmadığımızı hissediyoruz zaman zaman ama bunu her zaman hissetmek isteriz.
Ya şöyle, öncelikle ülkemizde gerçekten arıcılıkla geçinen çok fazla aileler var. Öncelikle en büyük problemlerden birisi sahte bal. Bu sahte bal piyasada çok fazla. Bunu doğal olarak bir vatandaşın, bir yurttaşın bilmesi çok zor. Ancak bu laboratuvar ortamlarında bilinen durumlar.
Bu destekler olmasa zaten ayakta duracak halimiz kalmıyor. Arıcılığı bırakma konumuna geldik. Arıyı bırakma kararı aldığımız halde bu destekler olduğu için biz cesaretlendik. Yardımlardan dolayı devam etme kararı aldık arımıza. 30 yıldır arıcılık yapıyorum. 30 yıldır böyle bir hizmet almamıştık.
Ben arıya başlayalı 3 yıl oldu. Çok seviyorum arıyla ilgilenmeyi. Doğduğum yerde doymak, ev ekonomisine faydalı olmak, kendi ayaklarımın üzerinde durmak bize bana güç veriyor.